Evlerde kış için hazırlıklar başladı. Konserve, turşu ve birçok kışlık yiyecek hazırlamak isteyenler Cuma Pazarı'nın yolunu tuttu. Yaş sebze ve meyveleri kışında kullanmak isteyen vatandaş kurutma, konserve ve turşu yapmak için kolları sıvadı. Peki Cuma Pazarı'ndaki bu hareketlilik tezgahlara nasıl yansıdı? Büyük Alanya Televizyonu'na konuşan vatandaş fiyatlardaki pahalılıktan dert yandı.
Büyük Alanya Televizyonu olarak bu haftada Cuma Pazarı'nın nabzını sizler için tuttuk. Hanımlar kışlık hazırlıklara başladılar. Bu haftada Cuma Pazarı'nda her bir adımda salçalık, zeytinlik ve turşuluk malzemeler vardı. Bakalım bu hafta Cuma Pazarı'nda işler nasıl? Evet efendim, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Kışlık hazırlıklar başladı sanırım.
Evet, turşu yapmayı seviyorum.
Evet, bu yıl kışlık hazırlık olarak neler hazırlayacaksınız?
Biber salçamızı yaptık.
Hı hı.
Sıra şu anda zeytinde. Başka geçen seneden biber turşum var. İnce sivri biberler. Domates salçasında sıra şimdi. Ya zeytin ve turşu zamanı şu anda benim için.
Peki sofralarda ne tarz turşular yerini alacak sizin için? Ya da en çok neyi yapmayı tercih ediyorsunuz?
Ha, evet. Yani mevsimine göre salatalık zamanında salatalık yapıyorum. Mesela bu güzel. Burada çok bilinmese de Adanalıyım.
Hı hı.
Orada çok severiz.
Acur denir galiba değil mi sizin oralarda?
Heh, acur.
Evet.
Evet. Ondan yapacağım. Başka biber turşusu yapıyorum. Mor lahana turşusu.
Hı hı.
Beyaz lahana. Bazen karışık yapıyorum.
Peki pazarda fiyatları nasıl buldunuz?
Gayet iyi şu anda. Kış döneminden önce güzel bence. Alınabilecek şeyler. Yani güzel.
Ahmet Yönet.
Ahmet Bey, pazarda işler nasıl?
Pazarda işler iyi. Gayet iyi. İyi.
Kışlık hazırlıklar başladı. Artık insanlar zeytin kurmaya, turşu yapmaya başladılar.
Hı hı.
Sizin tezgahınızda da zeytin görüyorum.
Hı hı.
Bu hafta pazarda ne kadardan alıcısıyla buluşuyor zeytin?
Zeytin 8 lira 10 lira. 8-10 liraya civarında.
8-10 liraya. Cinsine göre değişiyor galiba, kalitesine göre.
Cinsine, bu kaliteye göre değişip gidiyor yani.
Peki vatandaş fiyattan memnun mu?
İyi. Pahalı diyor ama zaten şu anda zeytin olduracak kişi de yok zaten şu anda. Vatandaş hep yaylada maylada. Talep az yani şu anda.
Talep biraz daha az diğer turşuluk ürünlere göre diyorsunuz.
Az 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 daha çok insanlar hep yayla üzerinde.
Peki geçen haftalara oranla fiyatlarda bir artış söz konusu oldu mu?
Zeytin aynı yani, zeytinde bir değişiklik yok ama bazı meyvelerde, zepselerde olur mesela. O talep karşılığında o değişiklik olur tabii. Domates yükseldi yani.
Turşuluk hazırlık başlayınca biraz tezgahda yansıdı galiba.
Yok, ondan değil. Ondan değil.
Neyden dolayı?
İthalat, ihracata, ihracata gider mal. Yükselir. Bu iç piyasada falan turşu murşu bunlarla bir şey olmaz yani.
Kışlık hazırlıklarla alakası yok diyorsunuz.
Alakası olmaz, olmaz. Kesinlikle olmaz.
Çok teşekkür ederim.
Domates 4 lira mesela, halde 4 lira. Ne ihracattan dolayı yani bu ödün 1 liraya satılan domates dün 2 liraydı. Bir günde yani. Bu neye? İhracata gider. Kötü mal iç piyasada kalırsa o da yükselir yani. Bu
Fiyatlar değişince tezgahda yansıyor diyorsunuz.
iç piyasayla alakası olmaz yani. İç piyasada kim ne kadar yerse yesin, kim ne kadar depolarsa depolasın.
Hı hı.
Fiyat, bak örneğin patates, soğan.
Hı hı.
Kaç para?
50 çuval. Bunlar sizinle bir şey karşılaştırmaz yani.
Evet.
Sen evine bir şey domates, patates koymalı. Bunlar bir şey karşılaştırmaz.
Ben Alanya'nın Uzunuz Mahallesi'nden Mustafa Topal.
Mustafa Bey, ne kadardır pazarcı esnaflığı yapıyorsunuz?
2 yıldır pazarcıyım.
Peki pazarda satışlar nasıl?
Şu anda çok iyi satışlarımız. Kendi ürettiğimizi burada getirip satıyoruz. Kendi malımız yoksa da pazara çıkmıyoruz. Biz kendi malımızı satıyoruz. Şu anda da memnunuz yani pazardan.
Peki artık kış hazırlıkları başladı biliyorsunuz. Hanımlar bir telaş içerisine düştü.
Aynen.
Sizin tezgahınızda da yine turşuluk malzemeler var. Domates en büyük, yine acı biber görüyorum.
Evet. Evet.
Nasıl satışlar? Etkiledi mi satışları kışlık hazırlıklar?
Şu anda turşuluklarımız gelmek üzere. Az kaldı.
Çeşit artacak yani.
Çeşit artacak.
Peki domatesin kilosu ne kadardan satıyorsunuz ya da acı biberin?
Acı biberimiz 10 lira.
Hı hı.
Domatesimiz 5 lira. Orijinal yayla domatesimiz çok güzel. Şu anda 5 lira.
Peki vatandaş fiyatı pahalı buluyor mu?
Hayır. Benim müşterilerim hepsi memnun. Çünkü malım kalite olduğu için tadı güzel, memnun kalan her hafta benim yanımda yani müşterim sürekli burada. Hiçbir şey.
O yüzden pazarlarda gerek kalmıyor diyorsun.
Aynen.
Mevlüt Çetinkaya.
Mevlüt amcacığım, ne kadardır pazarcı esnaflığı yapıyorsun?
Ne kadardır? 1990-80'lerden beri pazarcılık yaparım.
Oo maşallah.
Kendi bahçemde, kendi ekip diktiğim ürünü yetiştirip pazara getiririm. Bazı halden mal alıp satmam. Zaten halden mal alsam, satsam ben o maldan zarar ederim. Neden zarar ederim? Ben güler yüzlüyüm, gelene gidene ye işler geçer giderim. Yani bu yemenin içmenin lafı edilmez. Tek var arkadaşlarımla oturup beraberce kazandığımızı, yetiştirdiğimizi yiyebilsek.
Pazarda işler nasıl?
İyi, gayet iyi. Gayet iyi. Pazarda işimiz gayet iyi. Sağ olsun yetkililerimiz gereken ilgileri gösteriyor.
Vatandaş fiyatlar konusunda ne düşünüyor? Pahalı bulanlar var mı?
Yok, öyle diyen de yok. Alıyorlar.
Satışlar iyi diyorsun.
Satışlar iyi. Zaten belediyenin verdiği bir etiket markı vardır.
Hı hı.
Onun üstüne çıktığı zaman yetkili zabıtalar ona ilgi gösterir.
Hı hı.
Biz de onların dediği fiyattan satmaya mecbur oluyoruz.
Fiyat olarak da ona belirgin fiyatlar uyguluyorsunuz. İşte hazırlıklar pazarı etkiledi mi?
Yok, etkilemedi. Kışlık zaten bir hazırlık da yok da yağmur yağarsa
Turşuluk pazar için sormuyorum. Turşuluklar tezgahta yerini almış. Satışları etkiler mi bu pazarcı esnafını?
etkilemez.
Neden? Hanımlar bayağı alışveriş yapıyordu gördüm. Turşu vurmak için hanımlar bayağı alışveriş yapıyordu gördüm. Satışlar biraz yükselmez mi?
Hanımlar tabii ihtiyacını alacak, turşuluk yapacak.
Her neyden turşu yapmak isterse o iş bitkiden alacak yani.
O zaman biraz daha yolunda gidebilir bu hafta pazarda işler.
Gidebilir, gidebilir. Evet. Şimdi salatalığın şu küçüklerini turşu yapıyorlar. Bana sordular, yok dedim. Bugün yok. Geçen bir ara bir hanımefendi 10 kilo kadar aldı götürdü yaptı.
Merhabalar, kolaylıklar diliyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim, teşekkür ederim.
Alışveriş nasıl gidiyor?
İyi.
Kışlık hazırlığa başladık mı?
Yok, nereye yapacağız yavrum? Kaçamak geldim şimdi pazara. Ne, hiç kışlığımızı alamadık bu sene. Barbunyamız yok, bamyamız yok, yapamıyoruz.
Peki tezgahlarda turşuluklar başlamış, pahalı mı efendim?
Çok pahalı, çok pahalı. Görmüyor, bu işte ucuz. Taze fasulye bile 15 lira şu anda. Bak barbunya 15 lira.
Hı hı.
Kim alacak, nasıl alabilecek?
Peki genelde kışlık hazırlık yaparken neler hazırlamaya dikkat ediyorsunuz?
Yapardık. Domates sosu, bamya, taze fasulye, barbunya, turşu pek yapamıyorum.
Hı hı. Hı hı. Turşu. Turşu var mıdır? Hı hı.
Yiyen yok.
Hı hı.
Aa, çekiyorlar.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>